Gecenin çok aması var maçtan sonra. Çok aması var. Hem oyunla ilgili, hem takımın durumuyla ilgili, hem sahada yaşananla ilgili çok ciddi sıkıntılar var Fenerbahçe'de. Kesinlikle kazanmayı hak etti mi? Bence hak etmedi. Yani hak edecek bir oyun oynamadı ama bir formanın verdiği avantaj, bir penaltı pozisyonu. Ben çok net görmedim tabii. Erman Hoca'nın daha iyi yorumlar. Penaltı mı değil mi bilmiyorum ama yani tartış, normal tartışılacak bir pozisyon.
Ama bir tartışılacak bir pozisyon oldu kesin.
Bence güzel bir galibiyet e, aldı. Yani gece için güzel bir galibiyet aldı. Çünkü kazanmak için hiçbir şey yapmadı oyuncular. Yani kazanacak bir oyun oynamadı. Ben maçın ellinci dakikasından itibaren şu kanı bende çok net vardı oyun içerisinde. Fenerbahçe nasıl gol atacak diye düşünüyordum ben. Çünkü öyle enteresan bir takım ki çok yani çok negatif şeyler söylemek lazım. Ben, aslında bunlar bir uyarı. Yani bunları uyarı niteliğinde söylemek lazım. Özellikle İsmail Kartal'a. Çünkü Fenerbahçe'nin saha içinde yaşadığı çok ciddi sıkıntılar var. Özellikle Emenike ve Diego te- tercihleri son derece yanlıştı, oyuncu tercihleri bence. Her iki oyuncu da ne kadar kötü oynarlarsa oynasınlar, hiçbir şey yapmasalar dahi oyundan çıkmamaları gerekirdi. Neden diye sorarsan şu açıdan. Onların etrafında oynayanlar zaten bir şey yapmıyor. Yani ön tarafta şimdi Diego ile Emenike çıkıyor sanki Sow, Kuyt öbürleri çok mu iyi oynuyor da yani bu oyuncular kötü? Hayır. Fenerbahçe'de komple ekip olarak bu akşam çok kötü bir görüntü vardı saha içerisinde. Onların çıkmaması lazımdı. Özellikle Emre ile olan diyaloğundan sonra Emenike'nin hiç çıkmaması lazımdı. Yani ben kenarda olsaydım o ikili diyalogtan sonra ya iki oyuncuyu da oyundan çıkartırdım ya iki oyuncuyu da oyundan çıkarmazdım. Orada Emenike'yi çıkarmakla herkese işte Emre'ye hak verdiğini, yani Emre'nin haklı olduğunu vurguladı ki bu ligin devamında İsmail Kartal için çok büyük bir tehlike. Emenike'yi bir daha e, olaya konsantre etmek gerçekten kolay olmayacak. Ama Fenerbahçe taraftarının da yaptığı ıslıklama olayı son derece yanlış. Yani sıfır sıfır giden bir maç var. Bu takım hedefe oynayan bir takım. Fenerbahçe takımı bu. Emenike gibi bir oyuncuyu ıslıklamak ne kadar doğru? Ki sıfır sıfırlık bir oyun. Yani iki sıfır falan mağlup olsan içim gam yemeyecek.
Ha bir de dediğin gibi uzun uzun dönem bir sezonda senin en önemli silahlarından biri olacak bir Emenike yani bu.
Yani burada çok ciddi bir e, takımda disiplin sorunu olduğu çok net. Özellikle saha içinde çok ciddi sıkıntılar var. Yani geçen seneki tempolu oynayan Fenerbahçe'den eser yok sahada, açık net söyleyeyim onu. Özellikle oyunun sonlarına doğru oyunu hiçbir şekilde beraber oynayamayan bir Fenerbahçe var sahada. Yani öne gitmek istiyorlar, öne gidiyorlar, bu sefer kontra yiyorlar, geri gelemiyorlar. Yani üç dört kişi gitmeye çalışıyor. Kalabalık gittikleri zaman geri dönemiyorlar, geride kaldıkları zaman bu sefer ileri gidemiyorlar. Yani oyun öyle bir geniş alana yayıldı ki Fenerbahçe açısından. Gaziantepspor'un aslında ekmeğine öyle bir yağ sürüldü ki.